on üç Şubat sayı problemleri sorumuzdan merhabalar arkadaşlar. Sorumuz T Y T, K P S S, ALES ya da D G S sınavında karşımıza gelebilir. Bir sanatçı konserinde her biri üç ya da beş dakikalık olan toplam on sekiz şarkı söylemiş ve her iki şarkı arasında iki dakikalık molalar vermiş. Bakalım üç dakikalık ve beş dakikalık diye ayırıyorum. Toplam on sekiz şarkı söylediğine göre ben birine x dersem diğeri on sekiz eksi x tane olur. Peki her iki şarkı arasında iki dakikalık mola vermişse toplam kaç tane mola verir? on sekiz şarkının biri başta biri sonda olduğu için bunu gözeterek toplam on yedi mola olur. Her bir mola iki dakika ise on yedi çarpı ikiden toplam otuz dört dakika mola verilmiş olur. Bu sanatçının konseri ilk şarkının başından son şarkının bitimine kadar toplam yüz dakika sürmüştür. Bakın arkadaşlar, toplam otuz dört dakika mola vermiş. Toplam yüz dakikam varsa otuz dört çıkarttığımda demek ki altmış altı dakika şarkılar sürmüştür. Peki x tane ve her biri üç dakika süren şarkıların toplam süresi çarparım üç x olur. on sekiz eksi x tane şarkı her biri beş dakika sürüyorsa beş ile on sekiz eksi x'i çarparım. Bunların ikisinin toplamı benim toplam şarkı süremdir. Bu da altmış altı dakikadır. Buradan beşi dağıttığımda üç x artı doksan eksi beş x eşittir altmış altı olacaktır. üç x eksi beş x'ten doksan eksi iki x eşittir altmış altıdan iki x'i karşıya altmış altıyı bu tarafa attığımda yirmi dört eşittir iki x, x eşittir on iki olacaktır. Neyi buldum? üç dakikalık süren toplam on iki tane şarkı söylenmiş. beş dakikalık süren toplam on sekiz eksi on ikiden cevabım altı şarkı söylenmiş. Peki bana neyi soruyor? Sanatçı bu konserinde beş dakikalık toplam kaç şarkı söylemiştir? altı şarkı söylemiştir. Cevabım Bursa.